Bugün güzel bir tatlı tarifim var. Şöyle iki bardak şekeri kabıma alıyorum. Şöyle klasik bardak. Aynı ölçüyle iki bardak da şek-, suyumu ekliyorum. Küçük bir parça limonum var. Bir karıştırıp ocağıma gönderiyorum. Şerbetime bir bakıyorum. İstediğim kıvama gelmiş. Bakın nasıl anlıyoruz bunu? Kabarcıklar yoğunlaşmış. Böyle oldu mu koyulaşmış anlamına gelir. Şimdi altını kapatıyorum. Şerbetim soğuk olması lazım. Şerbeti on iki dakika kaynattım. Şu şekilde koyu bir şerbet olması lazım. Şerbetiniz koyu olursa tatlınız daha güzel olur. Bunu dolaba koyacağım. İyice soğusun. Bugün taş kadayıf tarifim var. Ya da diğer adıyla Arap tatlısı da deniliyor. Şurada bir bardak su bardağıyla şöyle ılık suyum var. Bir bardak da ılık sütüm var. Ilık olması lazım. Bir paket kuru maya da içine atıyorum, boşaltıyorum. Bir yemek kaşığı da şeker var, onu da ilave ettim. Şöyle az bir şey bir tuzum var, onu da ilave ediyorum. Şöyle bir karıştıracağım iyice. Şöyle iki bardak unum var. iki bardağın birisini bir önce bir ilave ediyorum. Bir çay bardağın yarısı da imliğim var. Onu da ilave ediyorum. Önce iyice bir karıştıracağım. Daha sonra bunu kontrollü ikinci unumu, ikinci bardak unumu kontrollü bir şekilde ilave edeceğim. Krep hamurundan biraz daha koyu olacak.
Bunun hepsini ilave etmiyorum. Bir miktarını bırakacağım. Pürüzsüz hale gelene kadar çırpacağım hamurumu. Bakın şu kıvamda olacak. Akıcı bir kıvam olacak. Koyu yapmayın hamurunuzu. Bu çok önemli. Hamur çok önemli bu tatlıda. Şimdi bunu on dakika bekletip ondan sonra hamurumu kızartacağım. Pankek. Pankek şeklinde hamurumu tavada kızartacağım. Tavama sadece birkaç damla sıvı yağ aldım. Şöyle peçeteyle sürüyorum. Bir daha da tava, tavamı yağlamayacağım. Şimdi üstüne veriyorum. Isınmasını bekleyeceğim. Şimdi çömçeyle hamurumu döküyorum. Tek taraflı kızartacağız. Altını kızartacağız. Orta ateşte, ne fazla al, yüksek olacak ateşi ne de çok kısık olacak. Orta ateşte pişireceğiz. Bak şu anda göz göz oldu. Şimdi çıkarıyorum. Tekrar bakın göz göz oldu. Böyle oldu mu altı pişmiş demektir.
Biraz daha olsun. Şu tarafı. Bunları da alıyorum. Bunları çıkarırken de üst üste koymayın. Şöyle bir bezin üstüne tek tek koyun ki yapışmasın. Cevizi de yanıma alıyorum. İri iri böyle. İri iri doğradım. Dişe gelecek şekilde bir tatlı kaşığı ya da siz istediğiniz kadar, ne kadar istiyorsanız o kadar koyabilirsiniz. Böyle iyice bastıra bastıra. Zaten hamur olduğu için o tarafı çabuk yapışıyor. İyice bastırın, açılmasın kızartırken. Böyle. Bol bol koyuyorum. İyice bastırın. Çok güzel bir tatlı. Hepsinin içine cevizlerimi koydum, kapattım. Şimdi uygun bir tavama yağımı alıp kızartacağım. Şimdi yağım ısındı. İçine alıyorum. Tabanın içine diziyorum. Bolca yağımı koydum.
Şöyle dizmeye çalışıyorum. Kız Bunlar kızardı. Şimdi şerbetin içine alıyorum bunları. Bir üç dört dakika şerbetin içinde bırakacağım. Ondan sonra da çıkaracağım. Şimdi kalanları da yağın içine tavama alıyorum. Tatlımın hali, son hali. Bakın. Daha sıcak sıcak.